Ne oluyor oğlum? Benim oyunuma bir şeyler oluyor reis. Oğlum bunların admini bana şey yapıyor. Sarhoş ediyor, bir şeyler yapıyor.
Oğlum bunların kayıt alsana kayıt.
Lan oğlum aracı sildi altımdan. Oğlum sarhoş.
Kayıt al.
Kim vurdum onu?
Vur oğlum onu.
Orospu çocuğu ananı sikeceğim onu.
Vur oğlum onu. Helal lan sana güzel.
Vur bak. Önümde bir kişi var, beni izle bak. Gel oyna şuna amına kodumun çocuğu.
Geldi. Olta geldi.
Adam böyle yaptı. Ay, oğlum yardı beni bu adamlar. Ne oldu lan orospu çocuğu? Ne oldu? Kökleyici 1v16'ya benzer mi? Orospu evladı gel buraya gel. Anasını götünü s**tin evladı.
Olta geldi.
Orospu çocuğu kaçma gel gel. Senin o ananı götünü sikeyim orospu çocuğu. Yok senin o ananı götünü sikeceğim orospu çocuğu. Sen neyin editini yapıyorsun orospu çocuğu?
Anasını bacısını siktim onu. Gelsin gelsin arkadaşın gelsin. Amına koydum çocuğu sana.